Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle enerjik girdiğime bakmayın. Şu an enerjisi bitmiş. Kötü bir Pelin görüyorsunuz. İğrenç hissediyorum. <laughs> Bugün ne yapacağız? Bugün başlıktan da anladığınız gibi kendimize geleceğiz. Ben günlerdir hastayım. Günlerdir yatıyorum. Artık mağara kadını olabilirim. Yani dışarı adım mı atmadım? Dün ilk defa dışarı adım attım. O da mecburdum, artık yılbaşı hediyesini almam lazımdı. Çünkü bugün 31 Aralık. Yani bu akşam yılbaşı. Ve arkadaşlarımla beraber evde kutlayacağız. Yani evde kendi partimizi vereceğiz. Öyle bir şey <laughs> olacak. Bu arada videonun başına da söylemek istiyorum. Ben sivilce tedavisi görüyorum. Bilmiyorum oradan belli oluyor mu diyecektim. Şuraya bir döndüm. Look. Look. Bu ne ya? Of. Sivilce tedavisi görüyorum. Roaccutane, daha doğrusu Zoretanin kullanıyorum. O yüzden şu an ilk ayı devirdim. Onunla ilgili bir video istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. İlk ayı devirdiğim için deli gibi cildim kusuyor. Zaten ilacın etkisi bayağı bir sivilcenizi dışarı çıkartmak ilk 3 ay. Son 3 ayda tamamen bebek gibi oluyor ve sonra hayatınız boyunca yüksek ihtimalle bebek gibi bir cilde sahip oluyorsunuz. İnşallah ben de olacağım. Şu an var ya her tarafından sivilce çıkıyor. Hayatımda hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Evet, şu anda ayaklandım. Hazırsanız size odamı gösteriyorum. Sakın yargılamayın. Bak günlerdir hastayım, yatak döşek yatıyorum. Vallahi çok üzülüyorum. <laughs> Hazırsanız burada gördüm. Umarım kötü bir şey yoktur şu an etrafta. Yani o kadar da pis değilim. Sadece dağınığım. Sadece dağınığım. Bu kadarı normal. Bu arada yıllar <laughs> sonra buraya da bir yatak geldi sonunda. Burayı toplamamız lazım ama asla toplayacak enerjim yok. O yüzden ilk önce kahve yapıyoruz. Umarım o bana o enerjiyi getirir, gidelim. Tam kahveye başlıyordum. Kapı çaldı. Şey gelmiş. Ay, hediyelerimden bir tanesi gelmiş. Belki aldığım hediyelerden, yani yılbaşı hediyelerinden. Eğer o gelmeseydi çok mutsuz olurdum. Şu an çok mutluyum. Son hediyem de geldi. Bu arada çok güzel bir kahve makinesi aldım. Çünkü kahve bağımlısıyım. Eğer beni gerçekten iyi tanıyorsanız <laughs> kahveye ne kadar bağımlı olduğumu da biliyorsunuzdur. Kargolarım geldi. Hediye edeceğim kargolar. Bir de yine hediye edeceğim, paketlemem gereken şeyler ve kendime yaptığım alışveriş var. Ama bunu bir ödül gibi göreceğim ve şöyle, çünkü ben hediye paketlemeyi ve insanlara hediye vermeyi çok seviyorum. Hediye almayı da çok seviyorum bu arada, herkese duyurulur. Bu odayı... Ah başım. Bu odayı tamamen toplayacağım. Ondan sonra beraber paketleriz. Hazır kahveyi de yaptık.
Hızlı bir şekilde sizi şuraya yerleştiriyorum burada bir yere. Hep beraber odayı topluyoruz. Büyük ihtimalle bugün bu videoyu çekmiyor olsam hiçbir şey yapmazdım. <laughs> Ama beraber yapacağız. Arkadaşlar odamın birazını topladım ama uyarı verdi. O yüzden diğer görüntüsünü devam ediyorum toplamaya. Bakmayın şu an biraz toplu gözüktüğüne topladım o yüzden. Evet, hazırsak paket açmakla başlıyorum. <laughs> Berk'in hediyesini hazırlamadan önce arkadaşlar şey yapmam gerekiyor. Diğer poşetleri açmam lazım. Neler aldığımı göstereceğim. Yani çok garip şeyler yok. Ah, bu Berk için. Midweek Recharge. <laughs> Bu yüz maskesi. Berk garip bir şekilde yüz maskelerini ve bakım yapmayı bayılıyor. O yüzden aldım. Bunu da beraber yapalım diye gözaltı maskesi. Aa, sonra bir tane daha aldım. Neyse onu anneme veririm. İşte peçeteler. Çok merak edecek bir şey yok. Şey. Bu arada Berk bana zaten ihtiyaçlarını söylemişti. Ben dedim ki o zaman sana bakım kutusu yapacağım. O yüzden bu da Berk'e. Çünkü o bunu seviyor. Çok güzel kokuyor ya. Bekleyin. Normalde burayı <laughs> sıkmıyoruz ama çok temiz kokuyor. Bakın bu da yine Berk'le yapmamız için. Bunlar ayıcıklı maskeler. Yani suratınıza yaptığınızda suratınızda ayıcık oluyor. <laughs> Bunu Berk'le yapalım diye aldım. O yüzden şimdi hediye kutusuna ekliyorum. Bana bunda bir hediye gelmişti. Ben de şimdi bununla hediye vereceğim. Şimdi geldik dünyanın en tatlı şeyine. Bir tanesi <gasps> bu ısıtıcılı göz bandı diye geçiyor ama ısıtıcılıymış. Bekleyin bir açacağım. Çok merak ediyorum. Gerçi bunu beraber yapacağız bugün. Eğer güzelse içindekilerden Berk'in hediyesine yine koyarım. Onu bugün beraber deneyeceğiz. Bir de Berk'le beraber maske yapacağız dedim ya. Bakın gittim saç bandı aldım. Ben Jerry olacağım, o da Tom. Ya ben niye böyle bir kızım? Of ve kar küresi. Bakın. Çok tatlı. Bunu da Berk'e aldım. Bir dakika, altında fiyatı yazıyor. Onu çıkartalım hemen. Elimden bile küçük olan böyle kar kürelerini sürekli Berk'e alıyorum. Yani özel günlerde. O da biriktiriyor evinde. İleride böyle evlenirsek falan onlarla bir köşe yapacağız. O zaman sizle paylaşırım zaten. O yüzden bu da koleksiyonumuz için. Sanırım Berk'e son hediyem kaldı. Ve son hediyemi de gösteriyorum. <gasps> Paket yapmışlar. Çok tatlı bir paket. Ben bu paketi açıp size gösteremeyecek miyim? Göstereceğim. Bakın. Yılbaşı paketli. <gasps> İçinden daha tatlı bir paket çıkıyor.
<laughs> Sanki kendime almışım gibi sevinmem peki. Ay ve mutlu yıllar mesajı. Arkasında da böyle not koydum. Dur bunu dışına koyayım. Ben bunu açacağım. Çünkü merak ediyorum fotoğrafı nasıl yaptıklarını. Aa, spoiler verdim. İçine fotoğraf var. Şunu açıp geliyorum. Arkadaşlar hazır mısınız? Bakın. Bu daha yeni çekildiğimiz bir fotoğraf. Yani yeni yılımızın son fotoğrafı. O yüzden dedim anlamlı olsun bunu çıkartayım. Ama kar küresi gibi içi. O kadar tatlı ki ve böyle ağır, birazcık ağır bir şey. <gasps> Ve koyduğunuzda dimdik durmuyor. Hafif böyle çapraz duruyor. Bunu da Sosyopix'ten aldım. Ve bir günde geldi. Mükemmel. Reklam yapmıyorum. Bunlar <laughs> benim tavsiyelerim. Bence bayılacak biliyor musunuz? Allah çok güzel oldu. Şimdi hepsini düzenleyip içine koyuyorum. En son size göstereceğim. Arkadaşlar hazırsanız paketlememi bitirdim. Bak gösteriyorum. Şimdi şöyle bu sığmadığı için bu yanında olacak. Bunu yanında vereceğim. Buradan açıyorsun. Notunu okuyacak. Sonra kapan. Sonra buradan açıyorsunuz. İnşallah açabilirsem. Ah! Ya dünyanın en tatlı kutusu musun sen? Mükemmel oldu. Mükemmel bir hediye vereceğim ve hepsi ihtiyacı olan şeyler. Zaten hepsini benden almamı rica etti. Normalde ben onu alıyorum. Ondan sonra veriyorum işte normal bir şekilde. Ama bu sefer ben dedim ki madem öyle sana tatlı bir paket hazırlayacağım. Allah. Ve böyle oldu. Şimdi bütün paketlemeleri yaptık. Abime hediyesini verdim. Anneme daha sonra hediyesini vereceğim. Kuzenlerime de sonra şey yapacağım için kuzenlerimin hediyesini de sonra hazırlayacağım. Berk'in hediyesi, Berk Bey'in hediyesi bitti. Artık kendimize gelme zamanı. Şu tipi bir düzeltelim. Odamı düzelttim. O zaman let's go. Bakım zamanı. Ve arkadaşlar sonunda yenilenme zamanına <laughs> geçebildik. Daha doğrusu şu an yenileniyorum zaten. Of, şu saçımın kuruluğuna bakar mısınız? İlk önce saç maskesi yapacağız. Şimdi normalde ben diplerine falan başka bir şeyler sürüyorum. Şu an uğraşamam. O yüzden elimde iki tane saç maskesi var. Birisi duş öncesi yoğun onarıcı. Parlak ve dolgun. Diğeri ekstra dolgunlaştırıcı, güçlü ve sağlıklı uzama, yoğun nem ve parlaklık. Buna ihtiyacım var. Ben bu tek kullanımlıkları kullanıyorum. Şimdi bunu açıyorsunuz böyle fıçık fıçık iğrenç bir şekilde. İçinden bayağı bir çıkıyor. Aslında iki kullanımlık falan çıkıyor. Benim saçlarım bir de az. Ben bunu aslında iki kere de kullanabilirim ama artık mağara kadınına dönüştüğüm için yani günlerdir deli gibi hani hastalıktan insanlar terler ya, terliyorum, duşa giriyorum, çıkıyorum, saçıma hiçbir şey süremiyorum. Ve şöyle yürüyordum.
Böyle bildiğiniz diyorum ya, mağara kadınları gibiydim yani. Düzgün yürüyemiyordum bile. Hayatımda ilk defa serum aldım. Yani iğrenç bir salgın var. Çok dikkat edin. Domuz gribi de varmış ama domuz gribi teşhisi koymadı. Yani iki farklı doktora gittim. İşte hiçbir şekilde domuz gribi olduğunu söylemedi. Demek ki değilim. Biri bana ne kadar güzel bir şey aldığımı tekrar hatırlatabilir mi? Çünkü çok tatlı oldum. Allah kahretmesin. <gasps> Berk'e de Tom'u taktırdık mı bitmiştir. Çok güzel oldu. Mükemmel. <laughs> Ay çok tatlı. Çok iğrenç duruyordu. Bunu bir taktım. Mükemmel. Şimdi saçlarımız nemlendiğine göre bu ısıtıcılı göz maskesini de yapacağız. Göz altlarımdan anlayabildiğiniz gibi çok kötü durumda. Umarım geçirir. Bir de dudak maskesi yapacağız. İlk önce dudak maskesini yapacağım burada. Sonra yatışa geçip o göz maskesini yapacağım. Şimdi dudak maskem olduğu için bir süre <laughs> çok kötüyüm. <laughs> Pelin kendine gel, tamam. Bunu çıkarttım. Arkasında yazıyor ki açtığın anda ısınacak. O yüzden direkt gözlerine tak. Nasıl bir şey olduğunu asla bilmiyorum. Arkadaşlar ısıtmayı başardım. Şu anda oha, bayağı ısındı. Böyle durması lazım. Şu an sizi <laughs> göremiyorum. O yüzden böyle bir 20 dakika falan bekleyeceğim herhalde. 2022 bekle ben geliyorum. Bu kadar uğraştım. Bu şey yumuşacık yaptı. Dudak maskesi mükemmel. Ve bunu da ilk defa denedim. Yani dudak maskesini önceden yapmıştım ama bu şey en az 40 dakika falan sıcak kalıyor. Başta ısınmadı ya, biraz sürüyormuş ısınması. Yani bir 5 dakika falan ve yani uykuladım sanırım. O kadar güzel ki gözlerinizin üstü sıcacık oluyor. Ben bunu Miniso'dan aldım. Ay bir mayıştım. Ay bir dakika saçım değmesin. Bir mayıştım. Artık mutluşum ama. Kendimi daha iyi hissediyorum. Her ne kadar <laughs> tipim aynı olsa da. Ya şu şey çok tatlı. Ben diyorum ki artık bir yemek yiyeyim. Ondan sonra duşa geçeyim. Ne dersiniz? Bence mantıklı. Böylece artık kendime gelip tamamen yılbaşına hazırlanma evresine geçebilirim. Tipimi biraz düzelttiğimi düşünüyorum. Arkadaşlar duşumu aldım, yüzümü nemlendirdim, saçımı biraz düzleştirdim. Ama sonra saçlarıma farklı bir şey yapacağız. Düzleştiriciyle yine onu göstereceğim. İlk önce makyajla başlıyoruz. Asla ne yapmak istediğimi bilmiyorum. Ama sanırım bir uğraşılmamış smoky eye deneyeceğim. Asla smoky eye'e benzemeyebilir. Makyaj konusundaki yeteneklerimi lütfen <laughs> sorgulamayın. Çünkü pek yok. Genelde yokmuş gibi görünen makyajları tercih ediyorum. Ama bugün deneyeceğim ya. Bir deneyelim yani. Ne zarar gelebilir ki? Ne olabilir ki?
Bu kadar, makyajım bitti. Şimdi saça geçiyorum. Saç konusunda size bir taktik vereceğim. Hazır mıyız? Şimdi saçımı aldım. Düzleştiriciyi böyle tutuyorum, tamam mı? Bunu ikisinin arasından geçirip diğerini ucunu dışına çıkartıyorum. Sonra böyle biraz çekiyorum. Bu ses normal çünkü benim düzleştiricim titreşimli. Bakın. Ya şu an çok belli olmuyor. Dur şöyle daha ince bir şey alayım. Tam göstereyim. Yapamadım. Bak. Getirdim. Gördünüz mü? Tatlış bir bukle yapıyor. Şimdi bunu tüm saçımı yapacağım ve sonucun nasıl gözüktüğünü size göstereceğim. Hatta şöyle yapalım. Saçımı tamamen yapayım. Üstümü giyeyim. O zaman sizinle buluşalım. Sizi daha fazla sıkmayayım artık. Kocaman öpüyorum. Ve bitti. Makyajım sandığım kadar ağır olmadı. O yüzden mutluyum. Saçlarım da bu şekilde. Bakın doğal dalgalı gözüküyor. Yani maşa gibi dursun istemedim zaten. Üstüme de böyle yılbaşılı bir şey giydim. Altımda eşofmanımsı pantolonumsu bir şey var. Çünkü evde kutlayacağız. O yüzden abartmak istemedim. Rahat olduğum bir görüntü olsun istedim. Durun makyajımı daha iyi gösterebilirim. Böyle. Nasıl olmuş? Ben eyeliner pek sevmiyorum. Benim gözüme yakışmıyor. O yüzden sanırım bu daha iyi. Evet arkadaşlar, görünümümün sonu bu şekilde oldu. Bilmiyorum artık sevdiniz mi, sevmediniz mi? Video nasıl geldi size? Tek söyleyeceğim şey, eğer depresyonda hissediyorsanız ayağa kalkın, birazcık kendinize vakit ayırın. Emin olun daha iyi hissedeceksiniz. Şu an ben bugün yani kendimi zorla kaldırdım. Daha çok böyle video gelsin istiyorsanız like atmayı ve yorumlarda istediğiniz her şeyi yazmayı unutmayın. Hepinizi kocaman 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 öpüyorum. Hepimiz için 2022 umarım hayal ettiğimizden de güzel geçer. Bugün benimle takıldığınız için teşekkür ederim. Bay bay. Kanalıma abone olun, onu unutmayın. Ben hediyelerimi alıp kaçıyorum.